Karayı kaldırın, mavi koyun. Umudumu yitirmedim. Beni çağırın gülümserken uykunun bir yerinde, eliniz beyazken uzatın isterim. Karayı kaldırın, sevgi koyun, umudumu yitirmedim. Ben ışıklar, konfetler, bayramlar istemem. Uzanmışım gölgeliğe bir başıma, şu uzaktan tükenmez yalnızlıktan, içten içe ürküyorum ama böyle de iyiyim. Siz dayanılmaz bir günaydınsınız, sabah sabah insanı ayağına getiren, hiç yoktan dünyayı kendini sevdiren. Siz çocuk ağızlı bir günaydınsınız. Çocuk ağzınızla biraz daha durun. Gittiğinizde güz gelmiş olacak. Güz gelirken bir yanı kara sevdalarla, avucumda bir yavru kuş varken tedirgin, sizde tutunacak yaslanacak kollar. Biraz daha durun, biraz daha. Karayı kaldırın, mavi koyun. Umudumu götürmeyin. Yollarda akşam dönüşü yorgun argın. Siz yoksunuz, şiir yazan ellerim yok. Yarımla dışa dönmüşüm, yarım susken. Çizginin üstündekiler yüz yüze. Koca bir gün ne yapmışım, nasıl yaşamışım, haberim yok. Dokunup çekilen bir şarkı rüzgarla, vakti yalanlıyor sıcak sıcak. Sinema dönüşü, iş dönüşü yahut bahanesiz, beyazın tam ortasında bekliyorum. Ya gelmezseniz? Ne olacak? Maviyi kaldırın, kara koyun, sırasıdır. Bana yeni tutkular gerek, bıktım. Bir solukta buz gibi yaşamak isterim. Beni öldürürse bu umut öldürür. Alıp ayaklarımı yollardan şöyle rahat, tam kendimi bulacakken kim getirir sizi başucuma, kim kaldırır uzun uykunuzdan? Başlar gecenin oyunu delice, dizlerime yükselir bir deniz, anıları küçük yıldızlar gibi karanlıkta, yanıma, yöreme indirirsiniz. Ben ışıklar, konfetler, bayramlar istemem. Uzak uzak gitmede fayda yok. Şimdi bütün şehirler birbirine benzer. Bir, kendi kendime doyasıya bu gece sussanız dinlensem ne gezer? Şimdi insanların yalnız kolları var ve ben başımı koyuyorum.
Tuttu bir alacakaranlık bastı. Bütün şehirler birbirine benzedi. Saklı köşem bir daha aldattı ellerimi. Ellerimde iki üç isim kaldı. Adına yakılan mumlar İsa'nın. Yana yana bitti umutsuz. İsa resimleri kadar güzel değildi. Biri kardeşliğimi aldı gitti. Şimdi ben delice yaslanmak istiyorum. Şimdi insanların yalnız kolları var. Sana büyük caddelerin birinde rastlasam, elimi uzatsam, tutsam, götürsem, gözlerine baksam, gözlerine, konuşmasak, anlasam, elimi uzatsam, tutamasam, olanca sevgimi, yalnızlığımı düşünsem, hayır düşünmesem, senin hiç haberin olmasa, senin hiç haberin olmaz ki. Başlar biter kendi kendine o türkü.
Sana büyük caddelerin birinde rastlasam, elimi uzatsam, tutsam götürsem, gözlerine baksam, gözlerine, konuşmasak, ah anlasam, elimi uzatsam, tutamazsam, olanca sevgimi, yalnızlığımı düşünsem, hayır, hayır düşünmesem, senin hiç, hiç, hiç haberin olmasa.
Yağmur yağar, akasyalar ıslanır, bulutlar uçuşur gecelerin.
Akasyalar ıslanır, ben yağmura deli, buluta deli,
Ben yağmura deli, buluta deli.
bir büyük oyun bu yaşamak dedi.
Bir büyük oyun yaşamak dediğin.
Beni ya sevmeli ya öldürmeli.
Beni ya sevmeli ya öldürmeli.
Yağmur yağar, akasyalar ıslanır. Ben yağmura Buluta deli. Bir büyük oyun bu yaşamak dedin. Beni ya sevmeli ya öldürmeli.
Yitirmeli büyük yolların birinde ne varsa, böcekler gibi başlamalı yeniden. Bu Allahsız bu yağmur işlemez karanlıkta. Bu Allahsız bu yağmur işlemez karanlıkta. Yan garipliğine, yürek yan. Gitti giden.
Yitirmeli ne varsa, başlamalı yeniden. Bu Allahsız bu yağmur işlemez karanlıkta. Garipliğine yan, yan yürek yan. Gitti giden, gitti giden. Bu Allahsız bu yağmur işlemez karanlıkta. Garipliğine yan, yan yürek yan. Gitti giden, gitti giden. Bu Allahsız bu yağmur işlemez karanlıkta. Garipliğine yan, yan yürek yan. Gitti giden, gitti giden. Bu Allahsız bu yağmur işlemez karanlıkta.